Tarih 23 Aralık 2019. Yer Amerika Birleşik Devletleri, Michigan. 25 yaşındaki Kevin Bacon ev arkadaşına o gece bir randevuya çıkacağını söyledi. Genç adam popüler bir eşcinsel flört uygulaması olan Grindr'dan tanıştığı 50 yaşındaki Mark isimli bir adamla buluşma ayarlamıştı. Buluşmaya büyük bir heyecanla giden Kevin bir daha evine geri dönemedi. Maktul Kevin Bacon, kuaförlük yapan, hayvanları çok seven ve arkadaşları ve ailesi tarafından komik, eğlenceli ve renkli bir kişilik olarak tanımlanan bir gençti. Ancak kendisi içten içe depresyonla ve beden dismorfik bozukluğuyla mücadele ediyordu. Bu durum onu kendine zarar vermeye, yeme bozukluklarına, hatta birkaç başarısız intihar girişimine kadar götürdü. Bu olaydan sonra Kasım 2019'da bir psikiyatri kliniğine götürüldü ve kısa bir süre orada kaldıktan sonra taburcu edildi. İyileşmesinden sonra Kevin, çeşitli flört siteleri aracılığıyla tanıştığı erkeklerle rastgele görüşmeler ayarlıyor ve cinsel ilişkiye giriyordu. Kullandığı uygulamalar eşcinsel ve biseksüel erkeklere yönelik olsa da aslında çok tehlikeliydi. Çünkü kullanıcılar diğer kişilerin konumlarını açıkça görebiliyorlardı. Zaten bu sebeple Kevin'in kullandığı uygulama da özellikle LGBT bireylerin zulüm gördüğü ülkelerde ekstra tehlikeliydi ve kullanımı yasaklanmıştı. Çünkü kullanıcılar olası tehditlere, şantajlara ve hatta cinayetlere karşı savunmasız kalıyorlardı. Kötü niyetli kişiler, özellikle de deneyimsiz ve genç yaşta insanları bu uygulamalar üzerinden kolaylıkla kandırıp çoğu zaman sonu istismarla biten randevulara ikna edebiliyorlardı. Kevin'in yaşadığı durum da buna çok büyük bir örnekti. Kevin tek gecelik bir ilişki arıyordu fakat karşısındaki insanın planları bunun çok daha ötesindeydi. 23 Aralık 2019'da Kevin uygulamaya giriş yaptı ve 50 yaşındaki uzun sakallı, üstsüz fotoğraflarını eklemiş bir adamın profiline rastladı. Adam uygulamada Yunanca kurt anlamına gelen Oli takma adını kullanıyordu. Kevin gördüğü bu garip profilli adamdan çok hoşlanmıştı ve ikili uzun saatler konuşmaya başladılar. Kevin karşısındaki hiç tanımadığı adama değişik fantezilerinden bahsediyor, birden fazla erkekle yaşamak istediği şeyleri anlatıyor, çeşitli hayaller kuruyordu. Adam çok dikkatli bir şekilde Kevin'in anlattıklarını dinlemiş ve ona bu fantezilerini gerçekleştireceğini söylemişti. Kevin'a ellerinin ve gözlerinin bağlı olduğu, ağzının kapatıldığı korkunç bir senaryo anlattı.
Yalnız bu senaryoda gerçekçi olması için Kevin'in gerçekten çaresiz ve korkmuş olması gerekiyordu. Sanki bir korku filmi çekecekmiş gibi senaryo hazırlamışlardı. Fakat burada Kevin'in bilmediği şey bunları gerçekten birebir yaşayacak olmasıydı. Ertesi gün Kevin her zamanki gibi spada çalışmaya gitti. Mesaisini bitirdikten sonra da annesini eve bıraktı ve uygulamaya girerek Mark ile sohbet etmeye başladı. Mark, Kevin'a gelip onu alacağını, gözlerini bağlayacağını ve onu bu şekilde 5 yabancı adamla tanıştırmaya götüreceğini söyledi. Kevin, Mark'ın anlattıklarına karşı çıkmamıştı. Sadece bunun güvenli olup olmadığını sormuştu. Mark da tabii ki kendisinin güvende olacağını, endişelenecek bir şey olmadığını söylemişti. Hiç tanımadığı bu adama koşulsuz güvenen ve inanan Kevin, duş alıp anlaştıkları buluşmaya geleceğini söylemişti. O, bu gece sadece eğlenceli bir cinsel deneyim yaşayacağını düşünürken Mark'ın kendisi için korkunç planları vardı. Genç adam büyük bir heyecanla buluşma için hazırlanırken Mark da planladığı vahşet için araştırmalar yapmaya başlamış ve gidip keskin bir bıçak satın almıştı. Buluşma saati geldiğinde Kevin Mark'ın evine gitmişti. Mark onu oldukça nazik ve centilmen bir şekilde karşıladı ve içeri davet etti. Kevin kendisinden çok etkilenmiş ve gördüğü tavır karşısında hiç şüphelenmemişti. O gece o evde yaşayacağı işkenceye dair en ufak bir fikri bile yoktu. İçeri girdikten sonra Mark Kevin'i alıp bodrum katına indirdi. Burada yakınlaşmaya başladılar. Kevin, Mark'ın kendisini bağlamasına izin verdi. Her şey planladıkları gibi ilerliyordu. Ta ki Mark bıçağını çıkarıp Kevin'in sırtına saplayana kadar. Kevin ne kadar çırpınsa da boşunaydı. İplerden kurtulması mümkün değildi. Mark önce genç çocuğun boğazını, sonra da cinsel organlarını kesmişti. Genç çocuğun hayatına son verdikten sonra Mark büyük bir soğukkanlılıkla gidip kesilen parçayı pişirmiş ve yemişti. Kendisi bu korkunç vahşeti işledikten sonra bir arkadaşına "Kevin Bacon'ı öldürdüm, o benim kahramanım" diye bir mesaj göndererek suçunu itiraf etmişti. Gönderdiği mesajın altına da tavada pişen bir yemeğin fotoğrafını atmıştı. Bu korkunç yamyama arkadaşı inanmamış, söylediği şeyi ciddiye almamıştı ve mesajına sadece afiyet olsun diyerek cevap vermişti. Tabii ki hiçbir sağlıklı insanın aklına gelmeyeceği gibi gördüğü yemeğin insan eti olduğunu asla düşünmemişti. Yani anlayacağınız Kevin'in büyük bir hevesle çıktığı görüşmesi korkunç bir kabusa dönüşmüştü. Peki tüm bunlar neden yaşanmıştı? Bu kişi kimdi ve neden Kevin'i tüm bu işkencelere maruz bırakmıştı? Hadi biraz olayın derinine inelim.
Öncelikle katil Mark Latunski'nin gerçek adı bile bu değildi. Gerçek adı Edgar Thomas Hill olan, bizim bildiğimiz adıyla Mark, Morris'teki aile çiftliğinde büyüdü. Çocukken yarışmalarda sergilemek için büyükbaş hayvanlar yetiştiriyordu. Mark, 1987'de liseden sınıf birincisi olarak mezun oldu ve küçük memleketinden ayrılarak Central Michigan Üniversitesi'ne girdi ve kimya alanında lisans derecesi aldı. Ardından Iowa Eyalet Üniversitesi'ne devam etti ve 1985 yılında fiziksel ve organik kimya alanında yüksek lisans derecesiyle mezun oldu. Mezun olduktan sonra Michigan'ın açık tarım alanlarından birine taşındı ve mürekkep üreten bir fabrikada araştırmacı kimyager olarak işe girdi. Kendisi oldukça genç ve başarılıydı. 30'lu yaşlarına kadar bekar kaldıktan sonra arkadaşları onu biriyle tanıştırdı ve yaklaşık bir yıl kadar çıktıktan sonra 2001 yılında Emily ile evlendi. Başlarda karısıyla arası çok iyiydi ve çok düşünceli ve nazik bir eşti. Fakat sonralarda işleyeceği suçları saklarken bu imajı sürdürmek çok zor olacaktı. 2003 yılında çiftin ilk çocukları dünyaya geldi. 2004, 2007 ve 2010 yıllarında da 3 kız çocukları daha oldu. Mark, işinden dolayı çok fazla vakti olmayan fakat ilgili ve sevgi dolu bir babaydı. Fakat tüm bu tavrı en küçük kızı doğduktan birkaç hafta sonra değişmişti. Davranışlarında bir tuhaflık vardı. Mantıklı olmayan şeyler söylüyor, sanki sanrılar görüyordu. Eşi Emily, Mark'ı tedavi olmaya ikna etti ve ilaç tedavisi görmeye başladı. Fakat Mark bu ilaçları kullanmıyordu ve gittikçe garipleşiyordu. Bir gün karısına onu internetten tanıştığı erkeklerle aldattığını itiraf etti. Bunu öğrenen Emily hala Mark'la beraber yaşamaya devam ediyordu. Fakat artık ayrı yataklarda yatıyorlardı ve Mark'ın zihinsel sağlığı gittikçe kötüleşiyordu. Paranoyak bir şekilde karısının kendisine komplo kurduğunu düşünüyor ve tartışmalar yaratıyordu. Bu sebeplerle iki kez psikiyatri kliniğine kaldırılmıştı. Kendisinin zaten daha önce de depresyon, paranoid şizofreni ve kişilik bozukluğu gibi zihinsel hastalık geçmişi vardı. Ancak hastaneye yatırılması da pek bir şey değiştirmemişti. Çiftin ilişkisi Mark'ın Emily'yi çocuklara bakmıyor, onları ihmal ediyor diye şikayet etmesiyle tamamen bitmişti. Bu söylemler tabii ki doğru değildi ve Mark eşine düpedüz iftira atıyordu. Bunun üzerine Emily ve çocuklar kendi ailesinin yanına taşındı ve Mayıs 2012'de boşanma davaları açıldı.
Mark belirli zamanlarda çocuklarını görebiliyordu. Fakat 2013'teki bir ziyaretinde çocukları planlanan saatte geri getirmedi. Emily polisi aradığında çocukları ve Mark'ı bir su parkında bulmuşlardı ve çocukları geri vermeyi reddediyordu. Polis bu olay üzerine Mark'ı tutukladı ve adam kaçırmaktan suçlandı. Fakat bu dava Mark'a yapılan psikolojik bir değerlendirmeden sonra kendisinin zihinsel olarak yetersiz olduğu gerekçesiyle reddedildi. Mark tüm bu dengesizliğine ve rahatsızlıklarına rağmen dışarıda dolaşmaya devam ediyordu. 2015 yılında Mark, Jamie Arnold isimli başka bir kadınla evlendi. Başlarda her şey çok güzeldi fakat sonradan Jamie, Mark'ın akıl sağlığı sorunları olduğunu ve eski eşiyle yaşadığı problemleri öğrendi ve onu terk etti. Eylül 2019'da bu korkunç vahşet yaşanmadan sadece birkaç ay önce evden taşındı. Mark aynı tarihlerde 12 yıldır kimyager ve laboratuvar direktörü olarak çalıştığı iş yerinden de kovuldu. Yeniden bekar ve işsiz kalmıştı ve bu zaten var olan akıl sorunlarını daha da kötü hale getiriyordu. Geçinebilmek için bir işe ihtiyacı vardı. Bakım personeli gibi geçici işler bulmaya çalıştı fakat hiçbirini de yapamadı. En sonunda Oli takma adını kullanarak eskort olarak iş aramaya başladı. Bu takma adla en karanlık arzularını serbest bırakacaktı. Şimdi katili tanıdığımıza göre tekrar olay gününe gelelim. Kevin'in ailesi Kevin'in buluşmaya gelmemesi üzerine direkt kayıp ihbarında bulundular. Sonraki günlerde yerini bulmak için broşürler dağıttılar, arama ekipleriyle çalıştılar ve sosyal medyada paylaşımlar yaptılar. Fakat hiçbir sonuca ulaşamadılar. Tam bu sırada Kevin'in ev arkadaşı Kevin'in Grindr'dan biriyle buluştuğunu hatırladı. Bu bilgiyi hem polis ekipleriyle hem de belki uygulamadan birileri de görür umuduyla sosyal medyada paylaştı. Bu paylaşımın üzerine isimsiz bir kullanıcı ona Kevin'i nerede bulabileceğine dair bilgiler verdi. Bu kişi daha önce Mark'la buluşmuş ve bodrumundan kaçmayı başarmış başka bir kurbandı. Mark'ın daha önce evine çektiği kayıtlara geçmiş iki kurban daha vardı. Biri Ekim 2018'de New York'tan gelen 48 yaşındaki James Carson'dı. Mark'ın bodrumunda zincirlenmiş olarak uyanmıştı. Bir kasap bıçağıyla zincirleri keserek kaçmış ve direkt 911 aramıştı fakat hiçbir işlem yapılmadı. İkinci kişi de Kasım 2019'da bodrumuna kapattığı 29 yaşındaki başka bir adamdı. Bu adam da üzerine sadece deri bir etek giymiş halde kaçarken 911'i aramış ve Mark'ın kendisini kovaladığını söylemişti. Mark polise adamı 300 dolarlık eteğini çaldığı için kovaladığını söylemişti. Yine yasal olarak hiçbir işlem yapılmadı.
Bu olayda ihbarı yapan kişi de direkt polis ekiplerine Mark'ın bir fotoğrafını gösterdi. Yetkililer bu adamı gördüğü gibi tanımıştı çünkü geçmişte de birkaç şikayet almışlardı. Fakat mağdurlar eve kendi istekleriyle girdiklerini söyledikleri için Mark'a herhangi bir suçlama yapamamışlardı. 3 gün süren yoğun aramanın ardından Kevin'in arabası bir mağazanın otoparkında bulundu. Ekipler arabanın içini görür görmez bir şeylerin yanlış gittiğini anlamışlardı. Kevin'in eşyaları, cep telefonu, kıyafetleri, her şey arka koltuktaki bir alışveriş torbasının içine konmuştu. Ona dair kalan son eşyalar da bir poşetin içerisine toplanıp bırakılmış gibi duruyordu. Bunun ardından polis ekipleri Mark'ın evine geldi. Mark hiç direnmedi ve evinin kapısını polislere kendisi isteyerek açtı. Polis ekipleri evi gezip en son bodruma indiklerinde kayıp gencin cesediyle karşılaştılar. Bir et parçası gibi ayak bileklerinden asılmıştı. Boynunda çok fazla kesik vardı ve cinsel organları yoktu. Polis ekipleri gördükleri bu manzara karşısında donup kalmışlardı. Mark direkt gözaltına alındı ve işlediği suçu hiçbir pişmanlık duymadan itiraf etti. Kevin'a işlem sırasında hangi nesneleri kullanmasını istediğini sorduğunu, ona seçme fırsatı tanıdığını söyledi. Ona göre Kevin, kulaklık, göz bağı ve el ve ayak bilekleri için deri kayışları seçmişti. Mark polise o gece bu vahşetin ne kadar sürdüğünü hatırlamadığını fakat yaptıkları bittiğinde Kevin'in kendisini öldürmesini istediğini söyledi. İddiasına göre o anda bir tür anlaşma yapmışlardı. Mark merdivenlerden yukarı çıktı ve saatler önce satın aldığı av bıçağını getirdi. Mark'a göre daha sonra Kevin ölmeye hazır olduğunu söyledi ve olaylar bu şekilde gerçekleşti. Yamyamlık eylemi içinde bunu Kevin'in istediğini ve kendisinin de onun son arzusunu yerine getirdiğini söyledi. Yani Mark'ın iddiasına göre Kevin tamamen yok olup gitmek istemiyor, bir şeye dönüştürülmek istiyordu. Daha da korkuncu, Mark'ın tutuklanmadan önceki planı gencin vücudunun geri kalanını kurutmak, yemek, kanını bitkileri için kullanmak ve kemiklerinden un yapmaktı. Dava 18 Ekim 2022'de başladı. Ölen gencin babası Kevin'in biriyle intihar anlaşması yapmış olabileceğine inanmıyordu. Oğlu Ocak ayında okula dönmeyi planlıyordu, yeni bir işe girmişti ve işler onun için düzelmeye başlamıştı. Mark kendi suçunu zaten itiraf etmişti fakat bu noktada Kevin'in ölümünden birinci derece mi yoksa ikinci derece mi suçlu olduğuna hakim karar verecekti. Birinci derece olayın en başından cinayet işleme niyeti olduğunda oluyor. İkinci derece ise suçun planlanmamış olması.
Birinci derece cinayetin cezası çok daha ağır oluyor. Ömür boyu hapis cezası veriliyor. Mark başlangıçta yargılanmaya uygun görülmemişti fakat bu durum kendisine verilen zihinsel sağlık tedavilerinden sonra değişti. Avukatı müvekkilinin akıl sağlığının iyi olmadığını iddia etti ve kendisinin polis ekiplerini hiç direnmeden eve almasını bir savunma olarak öne sürdü. Ona göre bu hareket kişinin eylemlerinin ciddiyetinin farkında olmadığını gösteriyordu. Zira aklı başında birinin cinayetin sonuçlarını değerlendirmesi gerekirdi ve polisi olay yerine bu kadar kolay sokmazdı. Öte yandan savcı suçlunun suçu yeniden düşünmek için zamanı olduğunu fakat bunu yapmadığını savundu. Ancak sonralarda Kevin'in son mesajlarında bunun güvenli olup olmadığını sorduğu ve kendisine zarar gelmesini istemediği ortaya çıktı. Bunun üzerine mahkeme Kevin Bacon cinayetinin canice planlanmış bir suç olduğuna karar verdi. Mark bu cinayeti tamamen titizlikle tasarlamıştı. Mark Latunski, Eylül 2022'de yamyamlık ve Kevin Bacon'ı öldürmekten ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Adalet nihayet geç de olsa yerini bulmuştu. Aile üyeleri bu kararın Kevin'i geri getirmeyeceğini biliyorlardı fakat en azından oğullarının canına son vermiş bu kişinin ömrünün sonuna kadar hapiste olacağından oğullarının huzur içinde yatacağına inanıyorlardı. Kevin'i tanıyan herkes onun hayat dolu ve renkli bir kişiliğe sahip olduğu konusunda hemfikirdi. Mark gibi vahşi bir katille karşılaşması ve ona koşulsuz güvenmesi maalesef ki genç adamın sonunu getirdi. Bu olay yaşanan bölgede de çok fazla ayaklanmaya sebep oldu. Çünkü Mark gibi bir yamyamın ve canavarın o kadar uzun süre yapılan tüm ihbarlara rağmen hayatına normal bir şekilde devam etmesine kimse anlam verememişti. Kevin'in ailesi bu olayın üzerine tüm gençlere flört uygulamalarını kullanırken dikkatli olmaları gerektiği çağrısında bulundular. Çünkü kimin size ne niyetle yaklaştığını ve internette oluşturduğu profilin arkasında nasıl biri olduğunu hiçbir zaman bilemezsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere.